Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni yılın ilk ziyaretini Aydın'a gerçekleştirdi. Kura çekimi ve toplu açılış törenine katıldı. Hedefinde CHP vardı. Özgür Özel'in Hatay ziyaretini hatırlatan Erdoğan, 3 yıldır neredeydin Özgür Efendi, deprem bölgesi şimdi mi aklınıza geldi diye sordu. Nasıl 455 bin konutu yaptıysak 500 bin konutu da aynı hızla inşa edeceğiz vurgusunu yaptı. Laf değil eser yarıştırın cümlesini kurdu. Gündeminde Suriye'deki son gelişmeler de vardı.
Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan.
3 yıldır neredeydin Özgür Efendi? Hayırdır? Daha yeni mi ayıldınız? 455 bin konut yapılıyorken sen neyle meşguldün? Deprem bölgesine sahip çıkmak şimdi mi aklınıza geldi?
CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in Hatay ziyaretini bu sözlerle eleştirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan mesajlarını bu kez Aydın'dan toplu açılış töreni ve kura çekiminden verdi.
Ana muhalefetin genel başkanı yine çıkıp bu evleri bitiremezler diyecektir. Nasıl 455 bin konutu söz verdiğimiz gibi yaptıysak 500 bin sosyal konutu da aynı hızla inşa edeceğiz.
Erdoğan sözlerini cesaretiniz varsa laf değil eser yarıştırın diyerek sürdürdü.
Şimdi de emeklilerimiz üzerinden bir istismar arayışı içindeler. Madem emekçinin, emeklinin hakkını düşünüyorsunuz, Ankara'da kürsü basacağınıza belediye çalışanlarının maaşlarını düzenli ödeseniz ya. Bunların tek bildiği hakaret etmek, çamur atmak, kabir başında rakı kadehi tokuşturup milletin parasıyla tropik adalarda keyif çatmak.
Sözü sınırın diğer tarafında Suriye'de yaşananlara da getirdi.
Suriye hızla toparlanıyor. Terör örgütleri işgal ettikleri yerlerden Suriye ordusu tarafından yavaş yavaş çıkartılıyor. Bölgemizde her türlü terörün kökü hamdolsun kurutuluyor. Tarihin doğru tarafında durmamızın meyvelerini hamdolsun topluyoruz.
Türkiye'nin son yıllarda dikkat çeken başarılı dış politikası içinde haklılığımız anlaşıldı vurgusunda bulundu.
Küresel nizam kökten çatır diyor. Düne kadar bize küresel sistemi öven batılı liderler Bugün sistemin sorunlarından bahsediyorlar. Bizi acımasızca eleştirenler bize hak veriyor.
Erdoğan konuşmasını terörsüz Türkiye süreciyle tamamladı.
Sabırlı ve soğukkanlı davranacak, oyuna gelmeyecek, sosyal medyadan körüklenmek istenen fitne ateşine karşı uyanık olacağız. Cumhur İttifakı olarak ne yaptığımızı çok iyi biliyoruz. Şundan milletim emin olsun. Türkiye ehil kadroların yönetimindedir.
Ve sıra geldi anahtar teslim törenine.
Sana mı vereyim, kıza mı vereyim? Düşürme ha.
Hayalimdeki evim gerçek oldu. Sizi yakından gördüm. Çok duygulandım.
Sağ ol.
Erdoğan kürsüden indi, rotası Aydın Şehir Hastanesi'nin açılışı oldu.
Ya Allah. Bismillah.
Erdoğan Aydın ziyareti kapsamında Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nu da ziyaret etti, şeref defterini imzaladı.